Merhaba arkadaşlar. Bugün de yeni bir nargile yapımında daha beraberiz. Bugünkü menümüzde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi PLS markasının üzüm nane aroması var arkadaşlar. Bakalım bütün ilk defa ben de sizinle deneyeceğim. Nasıl bir tadı var? PLS üzüm naneyi nasıl yapmış? Hep beraber şimdi arkadaşlar deneyip göreceğiz. Hemen nargilemizin yapılışına başlayalım bir an önce. Şimdi kutuyla ve gramajıyla ilgili biraz sonra bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen nargilemizi yapalım. Sonunda bilgileri vereceğim. Arkadaşlar üzümün o keskin kokusu geliyor. Şu kadar güzel. Biraz daha. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar tütün sarı ve gayet de güzel. Şerbeti de gayet iyi. Çerçöp dersek yok denecek kadar az. Birazcık damarlar var ama onlar da çok önemli değil. Hemen ama üzümün kokusu çok güzel geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lülemiz de hazır. Hemen nargilemizi açalım. Evet. Nargilemiz hazır. Biraz tütünler pişsin. Bakalım PLS üzüm naneyi nasıl yapmış. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Bizim müşteriler de yukarıda herhalde <laughs> oyun mu oynuyorlar, ne yapıyorlar? Ses biraz fazla geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Malum yukarı dükkan olunca.
Evet arkadaşlar, nargilemiz açılmak üzere. Bir iki nefes daha alayım. Evet, nargilemiz açıldı. Her zamanki gibi ilk dumandan başlayacağım arkadaşlar. Dumanı gayet iyi. Standart bir tütün aromasına göre dumanı biraz daha fazla arkadaşlar. Bu şekilde de gördüğünüz gibi. Tadına gelirsek tadı da gerçekten güzel. Yani PLS üzüm nane aromasının hakkını vermiş arkadaşlar. Bir El Fakir kadar değil ama gene de içilebilir bir tütün aroması. PLS'nin üzüm nanesi gayet de güzel. Nanesi diğer El Fakir'le kıyaslayayım ben. El Fakir'in üzüm nanesine nazaran bunun nanesi biraz daha fazla ve daha fresh arkadaşlar. Ağırlık olarak da ağır değil. Gayet güzel, içimi de güzel. Ama dediğim gibi daha önce ben PLS'yi denemedim. PLS'nin Pink Lady'sini denemiştim ama PLS'nin üzüm naneyi denememiştim. Gayet de güzel. İçimi ne kadar onu da tam ilk defa <laughs> deneyeceğim için tam bilmiyorum. Belki ilerleyen videolarda başka PLS'nin çeşitlerini denediğim zaman içim sürelerini de o zaman söylerim arkadaşlar. Şimdi kısaca bunun hakkında bilgi vereyim. Evet, videomuzu tekrar başına dönmek gerekirse bugün sizlere PLS markasının üzüm nane aromasını yaptım arkadaşlar. Gayet de güzel, ben beğendim. Bu paket 50 gramlık paket arkadaşlar. 500 gramlık paket, sürekli 50 gram diye diye alışmışım. Yarım kiloluk paket arkadaşlar. Ben 50 liraya aldım. Ya yerden yere değişiyor. Bazı yerlerde 45 lira, bazı yerlerde 50 lira. Bazı yerlerde de nasıl desem tek çeşit ya da çift çeşit diye değişiyor. Tek mesela üzüm 45 lira oluyor. Üzüm nane ise 50 lira oluyor. Yani satıcıdan satıcıya değişiyor ama ben bunu 50 liraya aldım arkadaşlar. Gayet de güzel. Ben sevdim açıkçası, içilebilir. Zaten yorumlarda da soruyorsunuz genelde. Bazı tütün çeşitlerinde hangilerini içelim falan filan diye. Bunu da içebilirsiniz. Gayet güzel. Ben beğendim.
Bu şekilde de gördüğünüz gibi duman da gayet iyi. Hiç ağır değil. Evet arkadaşlar, daha fazla çekmeyelim. Yine duman oldu ortalık. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Videomu da izlerseniz şimdiden teşekkür ederim. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda da belirtirseniz kafanıza takılan soruları oradan da sorabilirsiniz ve ben de cevaplarım. Elimden geldiği kadar da cevap veriyorum zaten. Bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve her zamanki dediğim gibi çok fazla nargile içmeyin.